Evet arkadaşlar, <clears throat> değerli katılımcılar, bilgi dolu bir günü geride bırakıyoruz. Ee, zamanı da etkin kullandığımızı düşünüyorum. Sadece bir on dakikalık e, gecikmemiz olmuştu. Şimdi bunu da dahil ederekten soru cevap kısmına geçeceğiz. Bu soru cevap kısmına geçmeden önce çok kısa bir bilgi daha aktarayım. Tabii ki bu e, validasyon gibi geniş bir okyanusta sadece bir keşif gezintisi gibi oldu. Çok daha derinliği olan bir e, içerik bu. Hatta genelinde baktığımızda, belgelendirme açısından baktığımızda pek çok yerini kapsamakta ve bundan ilgili olaraktan da e, biz eğitim setleri hazırladık. Uzun zamandır, neredeyse bir seneyi aşkın bir süredir çalışmalar yapıyorduk. E, Ezgi, o slaytta gösterebilirsen başlık başlıkları olaraktan sadece göstereceğim. E, yirmi tane kadar eğitim seti hazırladık. Zaman içerisinde bunlarla ilişkili olarak duyuruları e, sosyal medyadan paylaşıyor olacağız. Bu anlamda e, takip ederseniz zaman içerisinde katkı sağlayacak başka gelişmelerle e, devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bu da iki ikinci kısım. E, şimdi soru cevap kısmına geçebiliriz herhalde. Osman Bey, sizin eklemek istediğiniz, son olarak paylaşmak istediğiniz bir kısım var mıdır?
Yok, ben de çok teşekkür ediyorum herkese dinlediği için. Umarım e, faydalı olabilmişizdir. E, dediğiniz gibi hani da, genel bir çok detaylı bir konuya bir genel açıdan bakmaya çalıştık e, kısıtlı bir zamanda. E, arkadaşlar hani bir şekilde hani daha detaylı soruları varsa bize ulaştıkları zaman elimizden geldiğince yardım etmeye çalışırız.
Evet. Nurdan Hanım, e, bu noktada sorular varsa onları alacağız. Sonra da artık e, kapanışı sağlayacağız.
Tabii ki. Tamamdır. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sizler de sağ olun bu imkanları sağladığınız için.
Sorusu olan katılımcılarımız dilerse yazabilir, dilerse mikrofonunu açabilir. Fatma Nur Hanım, buyurun.
Merhabalar. Ee, öncelikle sunumunuz için çok teşekkür ederim. Ee, yazılım validasyonu çok detaylı e, çalışan biri olarak hani aslında çok kısa da olsa bence çok e, nokta atışı şeyler söylediniz. Benim için de çok aydınlatıcı oldu. Çok teşekkür ederim. E, benim birkaç sorum var. E, sorularım genellikle siber güvenlik tarafıyla ilgili olacak. E, hastane veri tabanıyla veri paylaştığımız bir e, senaryoda şimdi genellikle e, bizden talep edilen hep eş zamanlı gerçek ortamlarda e, cihaz için bir yazılım validasyonunun yapılması konusuydu.
E, siber güvenlik gibi bir konuda validasyon yaparken tahmin edersiniz ki hani bir hastane ortamında e, bir birçok cihazın bağlı olduğu bir veri tabanına e, bir siber saldırı simülasyonu yapıp bunu hastane üzerine denemek oldukça zor bir senaryo. Çünkü e, ticari açıdan baktığımız zaman da açıkçası birçok rakip firmanız da aynı ortamda cihaz barındırıyor olabilir ve bu konu biraz izine de tabi olabilir. E, sonuç olarak rakip firmalar buna izin vermemekte de son derece haklı olur. Siber güvenlik konusunda eğer eş zamanlı ortamda validasyon yapmamız şartsa bu konuda e, hangi yöntemleri kullanabiliriz? Firma bünyesinde bir simülasyon yapmak e, bizim için yeterli olur mu? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Ee, izninizle ben bir soru sormak istiyorum Fatma Hanım önce.
Tabii ki.
Durumu daha iyi anlayabilmek için.
Tabii.
Şimdi e, hastane bünyesinde zaten farklı farklı makineler e, farklı yapıları kullanıyordur diye düşünüyorum. Onlar tek bir ortamda tek bir sunucuyu paylaşıyorlar gibi bir durumla mı ilgili senaryo?
Evet.
Hmm. Yani bu aslında hiç böyle bir yapı görmedim ben.
Hı hı.
Deneyimim olmadı bu kısımda ama yorumlamak istediğim kısımda ise e, farklı olması gerekir. Çünkü herkesin e, birbirine yaratabileceği güvenlik açıkları söz konusu olabilir.
Hı hı.
Bunun için design olaraktan e, farklı bir ortamda bunların testlerinin yapılması, ondan sonra gerçek ortama taşınması daha sağlıklı bir yaklaşım olacaktır. Ama yapının zaten e, eğer ki farklı farklı firmaların da erişebileceği tek bir nokta olaraktan kurulduysa bunun da ayrıca risk analizinin yapılmasında ona göre değerlendirilerek ilerlenmesinde daha yarar görüyorum. Bilmiyorum Osman Bey, sizin görüşünüzde var mıdır burada kat, katkı sağlayacağınız bir şey?
Evet, yok, ben de sizin dediğinizi diyecektim aslında. Yani öyle bir durumda tabii siz daha çok kendi tarafınızdaki, yani sisteme değil de sistemden sizin tarafa gelecek olan saldırıları denemiş e, bir senaryo gösterirsiniz. O sizin için yeterli olacaktır. Sonuçta o sistemden de siz sorumlu olmayacaksınız yani belli bir oranda. Yanlış anlamı değil. Yani soru oysa eğer.
Evet. Bu şeye de gidiyor aslında biraz.
Yani
Ee, Şimdi hani ülkelerden ülkelere aslında hastanelerde farklı e, veri yapıları, veri e, tabanları kullanılabiliyor. Bu noktada da tasarım yaparken hani bu çok çeşitli olduğu için her birine hitap edecek şekilde bir sistem kurgulamak hem tasarım açısından çok zor oluyor hem de maddi olarak çok külfetli.
Hı hı. E tabii o o İmkansıza yakın bir şey o tabii, onu yapamazsınız.
Evet,
Yani siz sadece hani e, şu- benim sistemim şu çerçevede şurada çalışır, ben bunun için bu testleri yaptım deyip bir yerden sonra bırakmak durumundasınız. Yani onun sonu olmaz bir şekilde.
anladım, anladım. Çok teşekkür ederim.
Ya bu çok hani saçma bir örnek gibi olacak ama hani işte atıyorum ben e, bu yazılımı Chrome'un şu versiyonuyla test ettim, gerisini <laughs> test etmedim demek gibi bir şeye de gidebilir yani. Hani anlatabiliyor muyum?
Evet, yani bu hani sistem bizim için şu an prototip aşamasında ve tasarım olarak birçok şey tartıştığımız bir noktadayız.
Hı hı.
E, o yüzden hani e, bu tarzda birkaç e, sorumuz olduğu için sormak istedim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ee, Fikret Bey e, kaldırmış. Bir soru da chatten gelmiş. Fikret Bey'den sonra sorayım isterseniz.
Ha, merhabalar.
Evet.
Öncelikle çok teşekkürler sunum için. Deminki arkadaşımızın e, sorusu, detayı kaçırmış olabilirim ama en basitinden şunu düşünelim. Hastanelerde bir hastane network'ü var ve bu network'te e, network üzerinde e, yani sadece hastane bilgi yönetim sistemi değil, bir de PACS da çalışıyor ve PACS'a e, bir sürü, birkaç tane farklı e, firmanın e, ne denir E, cihazı veri paylaşıyor, veri üretiyor, gönderiyor. Bunu da hastanenin çeşitli birimleri, kullanıcıları ve hatta artık Sağlık Bakanlığı sistemi de bu PACS verilerini alıyor. Şimdi burada e, firmaların bu PACS yazılımlarını e, nasıl validate ettikleri ve bunların sisteme bir sorun yaratıp yaratmayacağı konusu. Bunların hepsinin bir şey içinde, ne bileyim, atıyorum işte G E'nin anjiyosu, Siemens'in röntgeni, X firmasının bilmem nesi, bizim eforumuz e, oradaki PACS network'üne bağlı ve ağ üzerine e, işte o kendi sistemlerin e, kullanıcıları tarafından veri gönderiliyor, paylaşılıyor ve kullanıcılar da alıyor. Tabii buradaki tehdit senaryoları ve bu cihazları üreten firmaların hani güncel e, regülasyonlara uyumları konusu e, bilmiyorum. Yani çok orada bir epeyce bir yapılacak iş olabilir. Şöyle ki yani bu PACS hikayesi bugünün konusu değil. Orada sekiz on sene önce e, üretilip sisteme bağlanmış e, bir dolu cihaz var. Yani yazılımları falan o dönemlerden kalan. Acaba bunların hepsinin e, yazılım validasyonları ya da siber güvenlik testleri nasıl yapılıyor? E, PACS yazılımını üreten firma bunların hepsinin üzerinde e, bir şeye sahip mi? E, etki ve kontrole. Bunlar hala benim önümde ve çok net olmayan e, sorular şeklinde. Hani bir, bir yandan da biz de üretiyor, üreticiyiz. Yani görece basit bir şey de olsa, görece basit bir cihaz olsa e, gene de o entegrasyonun içindeyiz.
Bilmiyorum e, bu dediklerim.
Yani orada Fikret Hocam şimdi şey, siz e, PACS, yani üretici olarak oradaki PACS'ın güvenliğinden sorumlu olamazsınız tabii ki. Yani tekrar aynı şeyi söylemiş olacağım. Siz kendi e, verdiğinizden değil de hani e, verdiğiniz ortamdan size bir şey gelip sizin cihazınızın datasını bozmaması üzerine tedbirler alabilirsiniz. Ondan sonrası artık hastanenin sorumluluğu ya da işte PACS'ı yazan e, kimse onun sorumluluğu olmuş oluyor.
Tabii, evet. Tabii o dolaylı olarak e, diğer firmaların cihazlarının da hani sisteme zarar vermemesi falan.
Yani o, e, O, o da o da artık onların sorumluluğu olmuş oluyor. Yani bir kırmızı çizgiyi çizmek lazım çünkü bunun sonu yok yani.
Evet,
Hani onu bilemezsiniz ki, hani ş- demin vermeye çalıştığım örnekteki gibi siz atıyorum bulut tabanlı bir şey yaptığınız zaman işte bu Chrome'un X versiyonunda çalışır dediğiniz zaman e, siz daha piyasaya sürmeden başka bir versiyonu çıkmış oluyor.
aynen öyle. Hı hı.
Yani onu sonsuz bir döngü içerisinde test etmek o anlamda mümkün değil. Yani dolayısıyla e, şartlar neyse önce bir onları belirleyip, requirement'ları belirleyip ondan sonra onu şey yapıp daha sonra işte belli aşamalarda e, yaşam döngüsü içerisinde yine teknolojinin gerisinde kalmamak için hani e, ana iş ortaklarından birisi diyeyim tırnak içerisinde bir şeyi güncellemişse o güncellemeye yönelik bir şey yapmak lazım.
Evet,
Yoksa zaten cihazın yine kullanılabilirliği ortadan kalkıyor olur tabii belli bir süre sonra.
evet.
Yani dolayısıyla orada kırmızı çizgiyi çizecek olan üretici olarak biziz, yani diğer taraf değil aslında.
Hı hı.
Hani burada ben birisine saldırıyor muyum değil de birisi bana saldırırsa ne olacak ve cevap verdiğim zaman yeterli olur e, diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Öyle olmalı çünkü öbür türlüsü çözülebilir bir konu değil yani, o sonsuz bir olasılık yani yani şey e, <laughs> hani
Tabii tabii. Ben de zaten konunun ne kadar komplike olduğunu bazen bir e, şey yapayım diye böyle bir ortaya bir şey attım.
Hı hı, hı hı, hı.
Yoksa tabii sonu yok yani bunun.
Sonu yok, onu mümkün değil yani.
Evet, evet. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Osman Bey, Aylin Hanım chatten yazmış. Demiş ki Osman Bey, state of art verisi olarak kullanılabilir dediğiniz kısmı tekrar edebilir misiniz demiş.
Ha, orada şunu kastettim. Şimdi mesela e, e, M D R için, I V D R için ya da herhangi bir regülasyon için bir e, tasarım dosyası ya da teknik dokümantasyon hazırlandığı zaman e, bunun illa hani bir M D C G guidance'dan geliyor olması gerekmiyor. Yine işte atıyorum M D R örneğinde e, Essential e, General Safety Performance Requirement'lara baktığınız zaman e, ilk bölümdekilerin içerisinde hani hep o state of the art e, lafı geçer ya. Orada hani at- e, yazılımın e, e, güvenliğini gösterebilmek için e, F D A'nin yayınladığı guidance'ları da state of the art, Art Guidance olarak kabul edip e, G S P R'lara e, cevap verme içerisinde kullanmak mümkün olabilir. M D C G'nin olmadığı yerlerde ya da yetersiz kaldığı yerlerde. E, çünkü F D A guidance'ları, hani tabii bu tamamen benim şahsi görüşüm, e, M D C G'nin bir parça önünde gidiyorlar hep. E, onu anlatmak istemiştim.
Başka sorusu olan katılımcımız var mı? Aylin Hanım teşekkürler diyor. Ben de iletmiş olayım size Osman Bey.
O zaman teşekkür ederiz. Ee, burada tamamlayabiliriz. Anladığım kadarıyla başka soru yok.
Hı hı.
Size başta şahsınıza ve e, sendikaya çok teşekkür ederiz. Katılımcılara da ayrıca çok teşekkür ederiz. Tekrar bir araya gelmek ümidiyle bir noktada buluşuruz inşallah.
Aynı şekilde biz de çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Herkese katılım için teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkürler, iyi günler.